Merhabalar efendim. Seyyid Abdülhakim Arvasi Kuddise Sirruh Hazretleri buyuruyorlar ki, evliyaların dereceleri çoktur. Evet, çok yüksekleri de vardır. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah diyen evliyadır. Öyle diyor Cenab-ı Hak. Dostum diyor bana iman edenler. Binaenaleyh bırakın siz Müslümanları, kafirleri dahi hiç kimseyi incitmeye, gıybet etmeye, kötülemeye, suizan etmeye hiçbirimiz mezun değiliz. Kendin varken başkasına ne diye dil uzatacaksın? Bak aynaya, tükür kendine, geç bu tarafa. Sen ne alçak adamsın de kendi kendine. Kendi kendimiz derken nefsimizi kastediyoruz. Nefsimiz Allahu Teala düşmanı. Allahu Teala'nın düşmanı. O tanrılık peşinde. Dolayısıyla senin en büyük düşmanın sensin, yani nefsindir. Sen ne kadar kötü adamsın de. Biraz adam ol. Yoksa hep başkalarına baka baka bir havalara giriyoruz. O havalar bir gün bitecek. Teneşir tahtasında her şey bitecek. Zor günler gelecek. Niye evliyalar çok sevilir? Asırlar geçer. Ansiklopedilerde okuruz. Seviyoruz. Neden? Mütevazi olduklarından efendim. Dünya malına ehemmiyet vermemişler. Akıllı olmuşlar. Ölümden sonrasına iyi hazırlanmışlar. Bizi kendi nefsimizden muhafaza etsin Allahu Teala. Düşmanların şerrinden muhafaza eylesin. Yol kesenlerden de Allah korusun. Allahu Teala hadisi kutsi'de buyuruyor ki kendinizi sevmeyin, yani nefsinizi sevmeyin. Hatta kendinize düşman olun diyor. Ben demek nefis demek zaten. Yani sen nefsine düşman ol, kendini beğenme. Çünkü senin o nefsin bana düşman diyor Cenab-ı Hak. Karşıma düşman olarak dikilmiştir. Hoşça kalınız efendim.